Merhaba merhaba, Gabi Noctis'ten herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Ona da buna da bana da size de ama herkese herkese merhaba. Evet. Muazzam keyifli bir hastayım. <laughs> Alerji bir yandan, üşütme bir yandan, hepsi bir araya geldi. Combo yaptı. Beğeninizi, yorumunuzu eksik etmeyin diyorum. Eğer ki ilk defa izliyorsan da, videodan da keyif aldıysan da abone olmayı unutma diyorum. Sevinirim diyorum. Ses tonumdan dolayı da, bu halimden dolayı da kusura bakmayın dostlar. Bir ilk bakış videosu olacak tabii ki. Bu yeni oyunlara baktığımız, o eski oyunlara yeniden baktığımız o köşedeyiz. Bir bakışta dört köşedeyiz. Annie. Lost. Lost neydi ismi? <laughs> Lost. Lost. Ya vallahi ismini unuttum ha. Normal. Evet. Güzel bir demo oyunu. Direkt normal diyelim. Hızlı bir şekilde başlayalım. Lost Hope'tu. Evet. Yani kaybolan umutlar, kayıp umut ya da herhangi bir şey. Hadi bakalım. Bu şekilde bir tabii ki de demo oyun. Tekrardan kusura bakmayın. Gerçekten alerji çok kötü bir mevzu. Bu Lego tarzı bir şey mi? Evet. Baksana şuraya. Böyle gözüküyor. Evet. Bayağı tatlı bir oyuna benziyor gibi. Bu demo oyunları incelemeyi çok seviyorum. O yüzden bakalım hangi oyunla karşı karşıyayız. Evet. Ses. Gerçekten evdeki hesaplar çarşıya uymadı. Hadi dedim şu kaydı alırım, bunu yaparım, bunu ederim. Alerji bir vurdu. Ne oluyor lan? Get up! Kalk ayağa. Ne oldu şimdi? Bütün hayvanlar kaçtı. Bir şey var burada. Bu kim mi? Evet yani bir sanki bir kıyamet sonrası mevzusu varmış gibi. Evet, olaylar olmadan önce sanırım bu. 2 hafta sonra mı? 2 hafta sonra mı yazıyordu? Ha, bu tarz oyunları sevenler için bence güzel ya. Bir retro havası da var. Keyifli. Evet. İnanılmaz ses tonumla muazzam bir ilk bakış videosu. Güzel.
Bakalım nasıl bir şey ya. Aynen, <laughs> müzik fena güzel. Evet. Evet. Bakalım, daha tatmin olmadım oyundan. Onu da söylemem lazım. Daha bir şey göstermedi bize. Hadi bakalım. Hep de ışıklara denk geliyoruz ya. Ya da biz gelmedik, fark ettik galiba. Evet. Burası evimiz mi? Tasarımlara bak ya. Dediğim gibi güzel bir retro havası var. Evet, konuşma. David. Okey. Hi Kitty. Gel buraya. Ha, bu Max. Mike. Mike. Evet. Hadi bakalım. Gerçek bir canavar. Sonra görüşürüz, görüşürüz. Bay bay. Evet. Bu halimle bile bu oyuna ilk bakış yapabiliyorsam ne mutlu bana. Oyun kötü bir oyun değil ama ağır kanlı. Ben eve gireyim. Abi bir sürü diyalog var. Bir durun Jack. Evet, dediğim gibi yani bir olay oluyor. Ve bu olay olduğu zaman da Help! Ne oluyor lan? Aa, böceklerin saldırısı oluyor. Ha. Bu böceklerin mevzusundan bu evet dönüşüyor. Ha. Aman tanrım! David! Lan kaç kaç. Ben ne yapıyorum oğlum?
Kaç. Kaç. Yemin ederim her taraf Spider-Man olacak. Örümcekler. Şey havasını sevdim ama canlar. Yani retro havası çok hoşuma gitti. Aferin kız sana. Denk getirmek de çok komik ya. Ay abi bu silah denk getirmek çok komik. Eğim yok mu bunda? Ha, tekme. Tekme silah. Hadi. Canımızı kurtarmamız lazım. Ortalık fena. Ortalık çok kötü. Yürü. Yürü. Bas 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 bas. Bak bak. Al al şunu al. Bandaj. Biliyoruz mu? Hadi hadi. Y tuş. Ortalık kötü. Heh. Tamam, sağlık anlamında bandajı yapıştır. Kratos'un tekmesi gibi. This is Sparta. Dur oğlum. Dur. Silah. Oğlum sen nasıl bir şeysin ya? Nişan alamıyor mu? Nişan alamıyor mu? Adamlar geliyor Anya'dan. Ben gönderiyorum Kenya'ya. Bu nedir ya? Bir daha. Güzel. Retro havası var. Kendimi Atari salonunda hissettim. Sadece şu an sıkıntım ne biliyorsunuz mu? Ya gerçekten buna hiçbir şekilde bir şey olmuyor ya. Yuvarlanma bak. Taşlama da var. Hop. Hop. Ama silahın hiçbir etkisi yok oğlum. Ben anlamadım ki. Hadi sabah akşam tekme mi atacağım ben? Jack. Can you take? What is happening? Ne oluyor lan burada? Oyun güzel güzel. Valla bunu yapmasam hastayım canlar. Hiç kafa kaldırmaz. Triplere gireceğiz. Yapacak bir şey yok. Olsun olsun. Hastalık candır. Ha, şurada onun silahını alalım. Al adam gibi silah. Al adam gibi. Heh. Heh.
Abi bu nişan alma konusu gerçekten çok saçma. Tutmuyor lan. Hiçbir şekilde tutmuyor bir daha. Ama bu oyunun oyun oynanır. Onu söyleyeyim, güzel. Oğlum hiçbir şekilde hiçbir şey olmuyor ya. Hayır senin ben yapacağın işin var ya. Ya denk getiremiyorum ki bunu. Canını sıkmayın, hadi hadi. Let's go. Bandajım var mı? Bandajım var mı? Halledeceğiz. Halledeceğiz. Al şunu. Abi bu ne ya? Atış olayı ya, silah olayı gerçekten sıkıntı ya. Ama başka türlü çok keyifli. Onu söylemek lazım. Baksana şuraya ya. Ben Anya'dayım. Oğlum tekmeyle mi işi çözeceğiz? Bu silah... Oğlum çok hassasiyet ya. Abi ben konsoldan oynuyorum bu oyunu. Konsoldan. Tamam bilgisayar olsa eyvallah ya. Yok abi. Bizim karakter şaşı, ben size söyleyeyim. Tamam abicim, hadi hadi hadi. Bu sefer halletmem lazım. Rezil oldum. Rezil oldum. Hızlı. Hızlı. Zar zor nefes alıyorum zaten. Al şunu. Ya tamam da ya. Ulan böyle bir durumda bu metinleri kim yazıyor? Nasıl oluyor da bu kadar? Game over. Olur abi, game over. Game over olur. Bir daha da yapalım abi. Adamda canda kalmadı ki. İki elliyorlar, ölüyor. Silah tepiyor da tamam abi bak. Ben bunları tekmeyle indireceğim abi.
Ben de tekme uzmanıyım. Ben de tekme uzmanıyım. O kızda neden olmuyor bir şey? NPC diye mi? Herkesin derdi bizimle. Hadi abim hadi. Abi bu kadar yani. Yapacak bir şey yok. Keyifli bir ilk bakıştı. Evet. Yapacak bir şey yok. Ya oyun genel itibariyle hoşuma gitti dostlar. Onu söylemem lazım. Siz benden daha iyi oynarsınız. Ancak silah kullanımı gerçekten çok sıkıntılı. Bu kısım tamamen aslında klavye mouse mantığında sanırım. Gamepad'le öyle bir mevzun yok. Yani gamepad'le oynadığım halde gördünüz. Evet. Beğeninizi yorumunuzu eksik etmeyin diyorum. Oyunlarda görüşmek üzere. Tekrardan kusura bakmayın. İnanılmaz ses tonuyla güzel bir ilk bakış oldu. Görüşmek üzere. Kısa ve öz. Beğeninizi yorumunuzu eksik etmeyin. Haydi bakalım, sağlıkla kalın. Görüşmek üzere.